Kaçıyorsunuz, hata yapmaktan kaçıyorsunuz, yeni bir şeyler denemekten kaçıyorsunuz. Yani kendinizi zincirliyorsunuz. Yeter ki acı çekmeyin, yeter ki mutsuz olmayın, yeter ki utanmayın diye. Yani bu duygularla yüzleşmediğiniz zaman da bunlar başka bir şey tetiklediği zaman da çok yoğun tepkiler veriyorsunuz. Yani bu olumsuz yönlerinizle, bu eksik ve kusurlarınızla yüzleşmeyince bir başarısızlıkta, bir hata yaptığınız zaman veya ileride büyüdüğünüzde çocuğunuz sizi veya başka bir insanın sözü, hareketi sizi bir anda tetikliyor ve tetiklediği anda bir anda çok öfkeli tepkiler ve size yapılan şiddeti siz de diğer insanlara yapıyorsunuz. Size yapılan zulmü siz de diğer insanlara yapıyorsunuz otomatik olarak. Burada beden unutmaz. Beden yani size nasıl davranıldıysa stres anında o şekilde insanlara davranırsınız. Şiddet mi gördünüz, şiddet gösterirsiniz. Hakaret mi gördünüz, psikolojik şiddet mi gördünüz, psikolojik şiddete uğratırsınız, zulüm yaparsınız. Aynı şekilde hem bunu diğer insanlara yaparsınız hem de kendi hatalarınızdan dolayı kendinize yaparsınız. Onun için bu yaraların farkına varmak lazım. Bunları farkına varmak, onları anlamak, onları fark etmek, onlarda gizli kalan duygularınızı açığa çıkarmak, ifade etmek sizi iyileştirecek. Ve yalnız olmadığınızı bilin. Çünkü 100 insan varsa 99'u bu şekilde büyüyor. 99'u bu tür zorluklara, bu tür şiddetlere maruz kalıyor. Ya da 100 insandan 90'ı, 95'i buna maruz kalıyor. Onun için çoğunluk içerisindesiniz. Ancak her insanın acısı kendine büyük. Yani siz hassas olduğunuz için bunu büyütmüş olabilirsiniz. Ama herkesin acısı kendine büyük. Onun için yani çoğunluğun içinde olması ya da sizden daha kötü hayatların olması sizin acınızı yadsımak, inkar etmek için değil. Sadece yalnız olmadığınızı hissedesiniz diye söylüyorum. Yani bu kötü bir durum, acı bir durum. Bunu kabullenmekten başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bunu kabullenip bunu nasıl iyileştirme bakmamız lazım. İyileştirme için tabii ki psikolojik destekte, terapi desteği de elbette ki en önemli yol. Mükemmelliyetçiliğin bir diğer sebebi, ikinci sebebi de sürekli olduğunuz halinizde kabul görmemiş olmak. Sürekli olduğunuz kişiyle, yaptıklarınızla değersiz hissettirilmeniz. Yani yaptığınız hiçbir şeyin anneniz veya babanız tarafından değer görmemiş olması, görülmemiş olması, yargılanmış olmak. Olduğunuz kişinin zayıflıklarıyla, güçlü yönleriyle, eksikleriyle görülmemiş olması, anlaşılmamış olması, adam yerine konulmamış olmanız. Bunun yarası da çok derinde oluyor. Yani bir kişi, bir çocuk duygularına önem verilmez, anlaşılmazsa sevildiğini hissetmez. Onun için sevgisizlik de Bu kadar katılaşmanıza sebep oluyor. Bu kadar kendinize karşı şefkatsiz davranmanıza sebep oluyor. Size çünkü bu şekilde davrandı yani. Ya ve size bu şekilde davrandı. Siz bunu öğrendiniz. Siz şu an kendinize aynı zulmü yapıyorsunuz. Yani geçmişte insanlar size bu zulmü yaptı. Anneniz babanızdı, belki toplumdaki çevrenizdeki akrabalarınızdı size zulmü yapan. Şu an aynı zulmü de siz kendi kendinize yapıyorsunuz. Kendi içinizdeki çocuğa yapıyorsunuz. Onun için bunu fark edip bu sorunlu tutumları bırakmak gerekiyor. Ve dediğim gibi olduğu haliyle kabul görmemiş, görülmemiş, olduğu haline değer verilmemiş çocuklar. Olduğu hali kabul görmemiş ne demek? Çocuğa bağlı olmayan şeyler çocuktan sürekli beklenmiş. Yüz alması gibi, derece yapması gibi. Yani çocuk şunu keşfediyor.